Ah, kamera açıldı, tamam. Of, şöyle düzeltelim. Evet, çalışıyor. Her şey yolunda. Hadi şunu takla, içeride ne olduğunu görelim beyler. Tamam T V Man. Tamam, gidebilirsin. Hop, gidiyorum. Hop, şöyle geleyim. Kanka o değil de bu Astro'lar çok tehlikeli ya. O sen nereden çıktın? Aa, artık bendensiniz aptallar. Aa, hadi yok edelim burayı. Beni de bekleyin lan. Nereye gidiyorsunuz? Sakin olun. Hop, ışınlandım. Selamun aleyküm. Aslan sen nereden çıktın? Al öl lan. Aa, aptal. Kafanı bana ver. Ananı satayım, kafamı aldı. Benim bak kafanı tipini seveyim. Beyler siz burayı yok edin, ben geliyorum hemen. Yardım çağıracağım size. Kapı da açılsın. Açıl. Susam açıl. Beyler artık işinize bakabilirsiniz. Hadi burayı araştırın. Hop, şurada bir tane kapı var. Şunu da açayım. Açıl susam açıl. Oğlan siz ölmediniz mi? Dışarı çıkın hemen. Abi hepsini tamamladık. Aferin kardeşim. Şimdi ölme bana. Ananı satayım, sen bizden değildin. Aha aptal. Bizden, sizden olmadığımı yeni mi anladın? Açıl susam açıl. Abi size ne olmuş be? Kafayı yemişsiniz. Kapatın nasıl hareket sağ. Oğlum siz kafayı mı yediniz? Oğlum sen kimsin lan? Oğlum sen kimsin lan? Salağa, salağa bak. Beyler beyinleri çürümüş. Her şeye yakın siskiniz. Tamam. Aa olamaz, yanıyoruz. Aşkım T V Woman seni özledim, lütfen bana bak. Aa olamaz. T V Man sana bir baksana. Bu ne lan? Oha. Bu nasıl bir projedir lan? Ee, gereksiz seslere dökülmeli. Çöpe gidin. Lanetler. Lan bu G-Man mı? What the fuck? Ne oluyor lan? Hemen bunu T V'ye göstermem lazım. İşinize bakın lan. Bu benim sorunum. Oğlum zaten başımızda çok da dert yokmuş gibi bir de projemiz eksik. Ne projesi lan bu? Neyse. Profesör T V sana bir bakman lazım. Olamaz. Hayır. Kapat, kapat lan şu kamerayı. Kameramanlar istiyor. Tamam. Lan adam niye kamerayı kapattı? Ben de anlamadım. Kötü bir şey var galiba. Beyler bakın kimlerin yerini buldum. Tuvaletlerin yerini buldum. Hadi izleyelim. Kanka hadi hızlı ol da Astro'ları yeneceğim. Selamünaleyküm beyler. Selamünaleyküm hepinize. Aleyküm selam. Oo dostum ne yapıyorsun? İyiyim dostum, sen nasılsın? Gel kaslı güç. Kaslı, kaslı tuvalet.
Beyler geliyorlar, kaçın hemen, hemen geri çekilin. Yoksa bizi öldürürler bunlar. Tamam patron. Oğlum sen bizim istiyorsun lan burada. Aha gel seni öldüreceğim. Abi ben kaçarım ha, enayiler beni yakalayamazsınız ki, geldi yakalayın. Selam güzellik, nereye kaçıyorsun? Abi şey ya, oyun oynadım. Ananı satayım. Aa öl. Lan bu neydi? Olamaz. Oğlum F NAF mı istedik lan biz? What the fuck? Zayıfladılar. Saldırmak için tam zamanı. Evet dostum, ta- sa- saldırmak için tam zamanı. Evet hadi şu işi bitirelim. Hey siz iki sakar kardeşim gelmiyorsunuz, eve dönüyorsunuz. Ben tek gideceğim. Neden ama, demek ki öyleymiş. Finalde ben olamayacağım, biz olamayacağız mıyız? Neyse o zaman dans edeceğim. Bugün bu savaş bitecek. Ben gidiyorum. Hayır. Liderliğin üstüne canlı bir şekilde. Delirdin mi? O bizim düşmanımız. Re- resmin tamamını anlamamız lazım. Çok geç olmadan. Lanet olsun, tamam, onu canlı bir şekilde getireceğim. Beyler ne oluyor, kötü bir şey mi var? Hayır olamaz. Kaybettik. Lanet olsun, bu, bu nedir? Ne oluyor ya, ben de bakacağım. Aa, yardım edin. Astrolar geldi, çok kötüyüz. Bindirme yaptılar. Aa, olamaz. Oh shit, bu kötüydü. Şimdi ne yapacağız? Lanet olsun, G-Man haklı mıydı yoksa? Ha ha ha, aptallar. Al sensin lan aptal. Ha aptallar. Bunlar bana işleyeceğini mi zannettiniz? Aptal, aptal T V'ler. Hepiniz öleceksiniz. Ha ha ha. Lan korkak kaçtı. Lan bu ne oluyor? Selamun aleyküm. Ananı satayım. Lan ben de geliyorum. Aha hepiniz öleceksiniz. Aptal ittifaklar. Ananı satayım. Aa, olamaz. Çok kötüyüm. Dostum. Sakın ölmekten tamamen her şey yolunda. Hepsini şimdi yok edeceğim. Gelin bakalım. Gel lan sen şuraya. Sen de gel. Hop hop Allah. Ananı satayım. Aa, çok kötüyüm. Yardım edin. Hayır. Sen kameraman.
Speakerman, seni de ikinizi birden kaybedemem. Gidiyoruz. Hayır. Canını seven kalsın. Canını seven kalsın. Aa, olamaz. Hmm, Titan kameraman neredesin? Aa, son son gülen iyi güler. Ufa, senle görüşeceğiz. Ben görüşmesem de başkası görüşecek.